Merhaba arkadaşlar. Yeni video ile karşınızdayız. Bir önceki videomuzda ödeme dönemi nedir? Bunun üzerinde durmuştuk. Şimdi ise tarımsal faaliyet nedir? 5510 sayılı kanuna göre bunun üzerinde duracağız. Videomuza başlamadan önce lütfen kanalımıza abone olup videomuzu beğenirsiniz. Bizleri memnun edersiniz. Gelelim tarımsal faaliyet nedir? Bunu inceleyelim. Tarımsal faaliyet 5510 sayılı kanuna göre kendi mülkünde ortaklık veya kiralamak suretiyle başkalarının mülkünde, arazisinde veya kamuya mahsus mallarda ekim, dikim, bakım, üretme, yetiştirme, ıslah yoluyla yahut doğrudan doğruya tabiattan istifade etmek suretiyle bitki, orman, hayvan, su ürünleriyle elde edilmesi ve bu ürünlerin yetiştirilmesini, muhafazasını, taşınmasını ve pazarlanmasını ifade eden bir kavramdır arkadaşlar tarımsal faaliyet. Yani ben size bunun Türkçesini söyleyelim. Kiracı olarak tarımsal faaliyet yaptınız. Başkasının tarlasını kiraladınız. Kendi tarlanız var. Bu tarlada bir faaliyet yaptınız. Veyahut da seranızda bir faaliyet yaptınız. Veyahut da ormandan malzeme, yani büyük kesim işleri aldınız. Ondan sonra balıkçılık yaptınız. Fidancılık yaptınız. Bu tarz ürünlerin yetiştirilmesinde kullanmış olduğunuz, yapmış olduğunuz işlemleri tarımsal faaliyet olarak 5510 sayılı yani Sosyal Sigortalar Genel Sağlık Sigortası kanunu bu şekilde tanımlamıştır arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.